Merhaba herkese. Karnıyarık yapalım. Öncelikle soğanlarımızı keselim. Sarımsaklarımızı da soyalım. Soğanlarımızı yemeklik keselim. Karnıyarığın iç harcında soğan çok lezzet verdiği için ben 3 tane kullandım. Soğan ve sarımsağı aynı anda kavuracağım için sarımsaklarımı da kesiyorum. Tenceremize 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ döküyoruz. Isınan sıvı yağımızın içerisine sarımsak ve soğanlarımızı atalım. Soğan ve sarımsağımız kavrulurken biz de diğer malzemelerimizi hazırlayalım. 2 tane patlıcan kullanacağım. Patlıcanlarımı ortadan şu şekilde kesiyorum. Bu patlıcanlarımı hafifçe fritözde kızartacağım. Ortalarında fazla derin olmayacak şekilde kızarırken açılsın diye kesiyorum. Yeşil biberimi de küp küp yemeklik kesiyorum. Domateslerimi de küp küp kesiyorum. Soğan ve sarımsağımız 5 dakikadır kavruluyor. 300 gram kadar kıymamı atıyorum içerisine ve kıymamı da kavuruyorum. Kıymayı 5 dakika kavurduktan sonra içerisine 1 yemek kaşığı biber salçası ve 1 yemek kaşığı da domates salçası atıyorum. Salçamın çiğ kokusu çıkana kadar iyice kavuruyorum. Bu arada patlıcanlarımı kızartacağım fritözde çok az. Şimdi kestiğim domates ve biberimi de içine atıyorum kıymamın. Bu şekilde de kavuralım. Sebzelerimin tam ölmesini istemediğim için bir su bardağı su döküyorum. Ve bu şekilde 5 dakika pişiriyorum. Maydanozumu da minik minik kesiyorum. İçerisine az miktarda tuz döküyorum. Bir tatlı kaşığı kadar kekik, bir tatlı kaşığı da karabiber döktüm. Baharatlarını da şöyle karıştıralım. Kestiğimiz maydanozumuzu da içine atalım. Evet, karnıyarığımızın içi hazır. Ocağımızın altını kapatabiliriz. Patlıcanlarımı fritözde biraz kızarttım. Evet, şimdi patlıcanlarımızı kestiğimiz yerler üste gelecek şekilde şöyle dizelim. Patlıcanlarımızın içini şöyle iyice bıçak yardımıyla ezelim. İç harcımız iyice içine geçsin. İç harcımızı şöyle bir karıştıralım. Patlıcanlarımızın içine her yerine gelecek şekilde dolduralım. Patlıcanın kurutulmuşundan da tazesinden de nefis yemekler yapılabiliyor. Üzerlerine şöyle domates dilimleri koyalım. Karnıyarığımız 180 derece fırında 10 dakika pişsin. Karnıyarığımız pişti. Yanında pilavla servis edebiliriz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen.